Sevgili Kunduz izleyenleri, herkese merhabalar. Ben Kunduz eğitmeni Ali İhsan hocanız. Bu dersimizde sizlerle paralel kenarın alanı konusuyla ilgili soru çözümlerinde işinizi kolaylaştıracak birkaç hap bilgi paylaşacağım. Hazırsanız birincisiyle başlayalım. Paralel kenarın alanı bir kenarı ile bu kenara ait yüksekliğin çarpımıyla bulunur sevgili gençler. Yani hemen şöyle ifade etmeye çalışalım. Burada alan ABCD, yani paralel kenarın alanı, taban olarak dikkat edin. Mesela AB kenarını alsak uzunluğu bize A verilmiş. A çarpı buna ait olan yükseklik, yani buna inen yükseklik HA denmiş. Kim o? DH uzunluğu. A çarpı HA şeklinde ya da diğer taraftan BC'yi taban alalım. Uzunluğu B kadar. Buna inen yükseklik DK, yani o da HB ile gösterilmiş. A çarpı HA ya da B çarpı HB şeklinde ifade edilebilir. Diyelim hemen bir örnekle bunu ifade etmeye çalışalım. ABCD yine bir paralel kenarmış. KH ve DC birbirine dik. DH 2 santim, AD 10 santim, AK 8 santim, KB 5 santim olduğuna göre alan ABCD kaç santimetre karedir diye soruluyor. Şimdi hemen bakalım. Buradan bir HK'ya paralel D noktasından AB'ye bir dikme indirelim. Burası da T olsun. Dikkat ederseniz DH 2 olduğu için TK'da yine 2 olacak. Tamamı 8 olduğu için AT'ye de 6 kalmış olur. Şimdi bu indirdiğimiz yükseklik x olsun. 6'nın karesi artı x'in karesi eşittir 10'un karesi eşitliğini nereden yazdık? ATD üçgeninde Pisagor bağıntısı yapmış olduk. Bu da uzunluklarını 6, 8, 10'dan tanıdığımız bir üçgen. Dolayısıyla x eşittir buradan 8 cm olarak bulunur. Bulduğumuz bu x aslında bizim yüksekliğimiz. Tabii ki hangi yükseklik? AB'yi taban olarak aldık. Burada AB'ne dikkat edelim. AB eşittir 8 artı 5'ten 13 santimetre. Dolayısıyla şimdi biz alan ABCD'yi nasıl yazacağız? Tabanımız AB seçtik, yani 13. Yüksekliğimiz buna inen yükseklik x, yani 8'di. Dolayısıyla 13 çarpı 8'den ne olur? 3 kere 8 24, elde 2. 8 artı 2'den 104 santimetre kare olarak alanımız hesaplanmış olur sevgili arkadaşlar. Diyelim hemen bir sonraki sorumuza bakalım. ABCD paralel kenar, AB 25 birim, hemen üstüne yazdım. DE 24 birim, AB 25 olduğu için DC de tabii 25 birim olmuş oldu. Sonrasında EC ve EB birbirine eşit. Bize ne soruluyor? Alan soruluyor. Güzel. Şimdi hemen şöyle yapalım. Bakın iç ters açılar var burada. Burası dik olduğu için yine hemen şurası da diktir. Ya da işte bir doğru paralel olan İki tane doğruya birine dik kesiştiyse diğerine de dik kesişmek zorundadır diyebiliriz. Şimdi burada hemen x diyelim bu uzunluğa yine. Alttaki de x olmuş oldu. BC 2x oldu. CED üçgenine bakalım. Burada hemen bir Pisagor bağıntısı yazılırsa x'in karesi artı 24'ün karesi eşittir 25'in karesi. Bu da uzunluklarını 7, 24, 25 özel üçgeninden hatırladığımız bir üçgen. Dolayısıyla x eşittir 7 birim olarak bulunmuş oldu. BC'ye dikkat edelim. Ya da burada işte AD'ye de bakabiliriz. 2x, orası çok karışmasın, üstüne yazmayalım. 14 oldu. Yani tabanımız aslında 14. Buna ait yükseklik de 24 olduğu için hemen yazalım. Alan ABCD tabanımıza ne dedik? 14. Buna ait yüksekliğimiz de 24'tü. Dolayısıyla bu çarpımı hemen istersen şöyle çarpmış olalım. 4 kere 4 16, elde 1 5. 2 kere 4 8. 2 kere 1 2. Topladık burayı 6. 13, 1 de elde 3. Dolayısıyla 336 birim kare olarak alanımız hesaplanmış olur sevgili arkadaşlar. Diyelim, geçelim bir sonraki soruya. Diyor ki bakın ABCD bir paralel kenar. AD dik DK, EF dik AB. AD 9 santim, DC 15 santim, EF 6 santim. DK eşittir X kaç santimetredir diye soruluyor. Şimdi burada AD 9 santim olduğu için alana bakalım. Alan ABCD nasıl ifade edilir? Tabanı AD seçtik. 9 çarpı. Buna inen yükseklik DK'dır aslında. O da X'miş. Eşittir diyorum. Bu alan başka nasıl ifade edilebilir? Şimdi tabanı AB seçmiş olalım. Şimdi DC eşittir 15 olduğu için şurası 15. Yani DC de seçebilirsiniz. Fark etmez. 15 çarpı. Bu sefer buna inen yükseklik EF'dir yine. Burası 6 olmuş oldu. Hemen şimdi bu iki eşitlik niye bunlar eşit oldular? Çünkü aynı paralel kenarın alanı. Bu eşitlikten faydalanarak sadeleştirme yapalım. 3'e böldüm 3. Karşı tarafta 15'i 3'e böldüm 5. Dolayısıyla yine bu 3'ü götürdük 6'ya böldük 2. 5 çarpı 2'den aradığımız x eşittir 10 santimetre olarak bulunmuş olur sevgili gençler. Diyelim bu soruyla birlikte de dersimizi bitirmiş olalım. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.